Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle İnkılap Tarihi dersi 2. dönem 1. yazılısından soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin ekonomik olarak çöküşünde bu sorunun büyük payı vardır. Ekonomik bağımsızlığımıza engel olan konulardan biriydi. Mustafa Kemal Lozan görüşmelerine katılacak heyetten bu konuda asla taviz verilmemesini istemişti. Yeni Türk Devleti Lozan Antlaşması ile bu sorundan tamamen kurtuldu. Bu açıklama hakkında bilgi verilen sorun hangisidir arkadaşlar? Burada ekonomik bağımsızlığımıza engel olan konu kesinlikle kapitülasyonlardır. İkinci soru arkadaşlar, Milli Mücadele döneminde yaşanan olaylar hem o dönemde hem de daha sonraki dönemlerde birçok sanatçı ve edebiyatçıya ilham kaynağı oldu. Sanatçılar Türk milletinin işgalcilere karşı verdiği bağımsızlık mücadelesini, yaşadığı zorlukları, gösterdiği fedakarlıkları ve kahramanlıkları eserlerinde ele aldılar. Milli mücadeleyi anlatan sanat ve edebiyat eserlerine birer örnek veriniz. Arkadaşlar, Halide Edip Adıvar. Ateşten Gömlek. Bu hangi alandadır arkadaşlar? Edebiyat. Bir de arkadaşlar Halil Dikmen Mermi taşıyan Kadınlar tablosu. Bu da nedir arkadaşlar? Resimdir. Üçüncü soru, Atatürk'ün bu ilkesi herkesi kanun önünde eşit kabul eder, toplumun huzurunu ve refahını bozacak çıkar çatışmalarına izin vermez. Sosyal adalette ve güvenliğe, adaletli gelir dağılımına önem verir. Bu ilke vatandaşların devlet hizmetlerinden eşit şekilde yararlanmasını sağlar. Bu açıklamada Atatürk'ün ilkelerinden hangisiyle bir bilgilendirme yapılmıştır? Bu ilke doğrultusunda yapılan inkılaplardan birini yazın demiş. Arkadaşlar burada eşitlikten bahsettiği için nedir? Halkçılık söz konusudur. Örneğin soyadı kanunu. Dördüncü soru, saltanatın kaldırılmasından sonra meclis Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülmecid Efendi'yi siyasi faaliyetlerden uzak durmak şartıyla halife seçmişti. Fakat halife cuma selamlıkları düzenliyor ve yazışmalarında han unvanını kullanıyordu. Halifenin devlet başkanı gibi hareket etmesi ve siyasi faaliyetlerde bulunması Cumhuriyet düzeninden rahatsız olanlara da cesaret verdi. Bu gelişmeler Cumhuriyet'in ilanıyla oluşan yeni devlet düzeninde halifelik kurumunun varlığının tartışılmasına yol açtı. Bir grup milletvekili tarafından halifeliğin kaldırılması konusunda meclise kanun teklifi verildi. Buna göre halifeliğin kaldırılmasının nedenlerinden iki tanesini yazın demiş. Hemen yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar halifenin devlet başkanı gibi davranması ve tabii ki arkadaşlar neyle? Cumhuriyetle, yani milli egemenlik ilkesiyle bağdaşmaması.
5. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu çıkarma amacı nedir arkadaşlar? Eğitim ve öğretimde birliğin sağlanmasıdır. 6. Yeni Türk Devleti'nin kurulmasının ardından öncelikle ekonomik kalkınma hamlesi başlatıldı. Milli ve bağımsız bir ekonomi kurmak için çalışmalara ağırlık verildi. Ekonomi alanında yapılan çalışmalara ve inkılaplara 3 örnek veriniz demiş. Arkadaşlar, İktisat Kongresi'nin toplanması, aşar vergisinin kaldırılması, kabotaj kanununun kabulü. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. 7. soru arkadaşlar. 1930 yılında Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarıldı. Bu kanunla halkın sağlığını ve yaşamını korumak devletin önemli bir görevi sayıldı. Milli imkanlarla ülkenin aşı ve serum ihtiyacının karşılanmasına çalışıldı. Bulaşıcı ve salgın hastalıklarla mücadele için dispanserler, sanatoryumlar, veremle mücadele merkezi kurumları açıldı. Yatağa bağımlı hastalara evlerinde ücretsiz bakım ve tedavi imkanı verildi. Halkın sağlığını korumanın devletin görevi sayılması ve bu doğrultuda yapılan çalışmalar yeni Türk Devleti'nin hangi ilkeyi benimsediğini gösterir? Arkadaşlar burada sosyal devlet ilkesini benimsediğini göstermektedir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.